Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Sen Çal Kapımı dizisinde başrolü hayat veren Kerem Bürsin bir zamanlarda gündemde sık sık yer alıyor ve herkesi büyük bir şaşkınlığa çeviriyor. Uzun süredir Hande Erçel'e aşk yaşattığı iddiaya edilen Kerem Bürsin evlendi dediler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.